Herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çilek soslu irmikli hafif sütlü tatlı. Bugün Ramazan'ın ikinci günü. Her gün bir tarif vermeye çalışacağım inşallah. Bu tarif de Ramazan'a yakışır hafif bir tatlı. Buyurun başlayalım. Tencereme bir litre süt aldım. Üzerine dokuz yemek kaşığı irmik ekliyorum. Kaşığım çok tepeli olmayacak şekilde dokuz yemek kaşığı irmiği ekledim. Üzerine yine dokuz yemek kaşığı yine tepeli olmayacak şekilde şeker ekliyorum. Bu irmikli sütlü kısmı çok tatlı olmuyor. Siz tatlı seviyorsanız biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. Bir yemek kaşığı da nişasta ekleyip, e, muhallebimi karıştırıyorum. Muhallebimi iyice karıştırdıktan sonra, e, irmikli sütlü tatlımı ocağıma aldım. Orta ateşte karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Muhallebim koyulaşmaya başladı. Kaynadıktan sonra da bir iki dakika daha kaynatıp iyice koyulaştırıyorum. Bakın muhallebi kıvamında ama durdukça iyice katılaşacak. Şimdi ocağımın altını kapattım. İçerisine bir paket vanilya, bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Tereyağı yerine margarin de ekleyebilirsiniz. Tereyağım eriyene kadar karıştırıyorum. Bakın kıvamı bu şekilde. Tenceremi bir kenara alıyorum. Tart kalıbımın tabanına böyle bir iki damla sıvı yağ damlatmıştım. Onu fırçayla her tarafına yayıyorum. Tart kalıbı yerine küçük borcam tepsileri de yapabilirsiniz. Muhallebimi beş altı dakika beklettim. İlk sıcaklığı çıktı ama halen sıcak gördüğünüz gibi tart kalıbıma döküyorum. Spatula ile de üzerini düzeltiyorum. Bu irmikli sütlü tatlımı, e, biraz dışarıda soğutuyorum. Soğuduktan sonra buzdolabında da yarım saat bekleteceğim. Tatlım dolapta bekliyor. Ben şimdi çilekli sos kısmını hazırlıyorum. dört yüz gram kadar çileğim var. Böyle büyük bir kase. Onun saplarını ayıkladım, iyice yıkadım. Rondomu aldım. İyice çekeceğim. Rondo yerine blenderla da çekebilirsiniz.
Çektiğim çilekleri tencereye alıyorum. Bir çay bardağı suyum var. Rondomun içini şöyle bir çalkalayarak onu da tencereme ekleyeceğim. Malzemeleri yine videomun altındaki açıklamalar bölümüne yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. iki yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. üç yemek kaşığı şeker ekleyeceğim. Şeker oranını siz kendi isteğinize göre ayarlayın. Çilek sosumu önce iyice karıştırıyorum. Çilek sosumu ocağa aldım. Orta ateşte karıştıra karıştıra pişiriyorum. Sosum kaynadıktan sonra bir taşım daha kaynatıp ocağımın altını kapatacağım. Bakın sosum kaynayınca hemen koyulaştı bile. Ocağımın altını kapatıyorum. Kıvamı da bu şekilde. Tatlımın irmikli sütlü kısmı yarım saat dolapta bekledi. Sosum da bu arada ilk sıcaklığı çıktı. Sütlü tatlımı böyle düz bir tepsiye ters çeviriyorum. Bakın hemen çıktı kolayca. Çilekli sosumun da beş altı dakika ilk sıcaklığı çıktı. Sütlü tatlımın üzerine döküyorum. Kaşıkla şöyle bir düzeltelim. Gerçekten çok hafif, çok lezzetli bir tatlı oluyor. Dolapta bir iki saat beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Üzerinde istediğiniz şekilde süsleyin. Çok pratik, lezzetli, hafif bir tatlı oluyor. Ben çilek zamanı olduğu için çilek sos yaptım üzerine. İsterseniz vişne sosu yapabilirsiniz. Ya da çikolata sos hazırlayıp çikolata sos dökebilirsiniz. Ben üzerini çilek ve böyle fıstıkla süsledim. Tarifim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Tatlımdan bir dilim keserek yakından da göstermek istiyorum. Kanalıma abone değilseniz destek verip abone olursanız sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için de lütfen bildirim zilini açmayı unutmayın. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Gerçekten çok lezzetli bir tatlı oluyor.
Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.